Hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda size Make Money Real Cash by Give uygulamasını tanıtacağım ki bugüne kadar beş milyon indirmeye sahip bir uygulama arkadaşlar. yüz kırk iki bin yorumu var. Oldukça kaliteli, güzel bir uygulama. Zaten beş milyon indirmeye sahip olması onu oldukça güvenilir yapıyor. Beraber videoyu atlamadan, ileri sarmadan izleyelim arkadaşlar. Yükle butonuna basıp uygulamamızı yüklüyoruz. Yükledikten sonra da karşımıza çıkan panelden iki dakika süren kayıt işlemini tamamlıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim, bu uygulama sizden para yatırmanızı veya bir yerlere üye olmanızı talep etmiyor. Bu da onu daha güvenilir, daha kaliteli, daha güzel bir uygulama haline getiriyor diyebilirim. Uygulamamız yüklendi. Şu an açılıyor arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izleyelim. Aç butonuna basıp uygulamamızı açtık şu anda. Karşımıza çıkan panelden English ve U S D seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra uygulamamıza giriş yapıyoruz. Google butonuna basıp iki dakika bile sürmeden kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Karşımıza uygulama çıktı şu anda. Kayıt işlemini tamamladık arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izlemeye devam edin. Gördüğünüz gibi karşımızda çeşitli görevler var. yüz dolar kazanmamızı sağlayacak bir görev var mesela arkadaşlar. Onun dışında yirmi dolar, otuz dolar, elli dolar gibi para kazanmamızı sağlayacak görevler var arkadaşlar. Join Free butonuna basıp hemen giriş yap butonuna basmış olduk arkadaşlar. Şu anda sayım başladı. Sayım bittikten sonra arkadaşlar karşımıza çıkan görevleri yapıyoruz ve kazanmaya başlıyoruz. Onun dışında sol alt köşede para butonuna basıyorsunuz. Coin butonuna bastık. Şu anda mesela solda Survey butonu var arkadaşlar. Survey butonuna bastığınız takdirde karşımıza anketler çıkıyor. Anket doldurarak iki yüz ila bin coin arasında puan kazanabiliyorsunuz ve bu puanlar da para ediyor. Start butonuna basıp anket işlemine geçiyorsunuz arkadaşlar. Anket işlemindeki sorular oldukça basit. yüzde yüz doğru cevaplar vermenize gerek yok. Birçok kişi bana anket sorularında yaşımı soruyor veya kişisel bilgilerimi soruyor gibi sorular soruyor. Neden kişisel bilgilerimizi veriyoruz diyorlar. Kişisel bilgilerinizi vermenize gerek yok. Zaten bir teyit, doğrulama vesaire yapmıyorlar arkadaşlar. Bu sayede oldukça hızlı bir şekilde rastgele cevaplar vererek para kazanabiliyorsunuz. Oldukça basit bir şekilde. Mesela elli yapayım, devam et butonuna basayım. Gördüğünüz gibi rastgele sorulara cevaplar veriyorsunuz arkadaşlar. Bunların hiçbirinin önemi yok. Anketi doldurup paranızı kazanabiliyorsunuz. Kazandıktan sonra sağ üst köşeye yansıyor. Oldukça kaliteli, kazandığınız puanları hemen size yansıtan bir uygulama arkadaşlar. Bunun dışında gene Invite Friend butonuna basıp arkadaşlarınızı davet ederek de para kazanabiliyorsunuz. Oldukça karlı bir sistem bu. Arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman merdiven sistemi var. Ekranda da gördüğünüz gibi merdiven sistemi üzerinden arkadaşlarınız kazandıkça siz de arkadaşlarınız üzerinden para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede daha yüksek rakamlarda para kazanabiliyorsunuz. Copy link butonuna basıp arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Ve arkadaşlarınız sizin linkiniz üzerinden kayıt oluyor uygulamaya. Bu sayede onları kazandıkları üzerinden sizler de kazanıyorsunuz. Buradan da gördüğünüz gibi en son sekmede task butonu var. Yani çeşitli görevler yaparak para kazanma butonu. Burada da karşımıza birçok görev çıkıyor. Bu görevler bize çok daha fazla para kazandırabiliyor arkadaşlar. Bu görevleri yaptıkça yüksek rakamlarda para kazanabiliyorsunuz. Mesela Board Kings uygulaması var. Bunu yüklerseniz en üstte de görüyorsunuz sizler de. Ve level on ikiye gelirseniz açıklamasında yazdığı gibi sekiz bin kırk altı coin kazanıyorsunuz. sekiz bin kırk altı Givi coin kazanıyorsunuz. Bu görevler çok daha fazla coin kazanmamızı sağlıyor arkadaşlar. Çok daha fazla coin kazanarak da bunları paraya çevirebiliyorsunuz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman burada daha farklı görevler de mevcut. Mesela Mobil Deniz Android uygulamasını yükleyerek Mobil Deniz'de hesap açarak Givi coin'i kazanabiliyorsunuz. Veya daha farklı görevler de mevcut. B T C Türk uygulamasını yükleyip de coin kazanabilirsiniz. Bu, bu arada size şöyle bir tavsiyem var. Eğer isterseniz telefonunuza V P N yükleyebilirsiniz. Mesela Mobil Deniz B T C Türk uygulaması size çıkıyor şu anda. Neden? Türkiye üzerinden bağlandığınızı görüyor. I P adresinizi değiştirirseniz Türkiye üzerinden bağlandığınızı göremeyecekler. Yabancı uygulamalar sunacaklar size ve yabancı uygulamalarda çok daha fazla coinler kazanabiliyoruz. Bu tarz taktiklerin her zaman size gelmesini, daha fazla taktikler öğrenmek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Her videoda tanıtmış olduğum uygulamanın bir sırrını, daha güzel para kazanma yöntemi olan taktiğini size tanıtıyorum ben arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde daha farklı görevler de yapabiliyoruz. Burada o kadar fazla görev var ki bunların hepsini yaptığınız zaman zaten çok fazla rakamlarda para kazanmış oluyorsunuz. Benim size tavsiyem bu uygulamaların çoğunu yüklemek olacaktır. Arka planda onlarla oynadıktan sonra uygulamaya geçiyor. Bu uygulamanın bir diğer güzel özelliği de diyelim ki Mafya uygulamasında oyununda on level'a gelirseniz size bin puan vereceğini iddia ediyor. bin, on level'a geldikten sonra uygulama size gerçekten de o puanı veriyor. Çünkü gayet güzel bir şekilde takibini yapabiliyor. Başka uygulamalar bu kadar iyi bir şekilde takip yapamıyor arkadaşlar. Yani siz on level'a geliyorsunuz ama para kazanma uygulaması, telefonunuzda kullandığınız o uygulama bunun takibini yapamıyor. on level'a geldiğiniz halde size parayı veremeyebiliyor. O yüzden bu uygulamadaki en sevdiğim taraf o kısım. Hiçbir şekilde sıkıntı çıkartmadan paranın hesabınıza geçmesini sağlıyor. Discovery kısmından, Action kısmından da bunları takip edebiliyorsunuz zaten. Bunun dışında video izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi anket doldurarak para kazanabiliyorsunuz.
Veya sos oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Daha farklı sistemlerle de para kazanabiliyorsunuz. Hesap yaparak para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece hesap makinesi var. Çeşitli hesaplar yapıp para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Peki bu uygulama size neden bu kadar para veriyor? Neden bize para ödemesi yapıyor? Siz bu işlemleri yaparken size gösterdiği reklamlardan kazandığı paranın bir kısmını da size veriyor arkadaşlar. Kazandığınız parayı çekmek için ortadaki butona, dolar sekmesine basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Withdraw butonuna basıyorsunuz ve paranızın çekim işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz Coinbase hesabınızı yazın buraya. Coinbase üzerinden paranızı alın. Coinbase hesabı açmak da oldukça basit. Coinbase hesabınızı U S D T olarak aktarıyor diye biliyorum arkadaşlar. Binance üzerinden de alabilirsiniz. PayPal üzerinden de alabilirsiniz. Amazon üzerinden de hesabınıza parayı, kazandığınız paraları çekebilirsiniz. Kazandığınız paraları çekme ekranı bu şekilde arkadaşlar. Mesela diyelim ki yirmi iki yüz çekeceksiniz. Withdraw butonuna basıyorsunuz ve çekiyorsunuz arkadaşlar. Oldukça basit bir para çekme paneli mevcut. Dediğim gibi V P N taktiğini uygulayarak çok daha fazla rakamlarda para kazanabilirsiniz. Ülkeyi değişin. Mesela Hindistan yapın. Hindistan'a daha fazla para verin diye düşünüyorum. Amerika, Fransa diye değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hangi ülkeyi yaparsanız o ülkeye yönelik para kazandırma seçenekleri karşınıza çıkacaktır. Bu arada dediğim gibi bu uygulama üzerinden daha yüksek rakamlarda kazanmak istiyorsanız bazı yazılımlar da mevcut arkadaşlar. Mesela bir yazılım var. O yazılımı yüklediğiniz zaman telefonunuza istediğiniz herhangi bir uygulamadan iki tane açabiliyorsunuz. Yani mesela WhatsApp'tan iki tane açabiliyorsunuz veya para kazanma uygulamasından iki tane açabiliyorsunuz. Bu sayede şu an ekranda gördüğünüz bu uygulamayı ile çift yoldan para kazanabiliyorsunuz. Yani bu uygulamadan iki tane açabiliyorsunuz. Çift bir şekilde para kazanıyorsunuz. Aynı anda iki tane açtığınız zaman sizin anlık olarak kazandığınız para aynı şekilde devam ediyor. Fakat bazen anket bittiği zaman veya oyun bittiği zaman limitli olan para kazanma etkinliklerinde bu limiti kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü uygulamadan iki tane açmış oluyorsunuz. Bunu sadece bu uygulama için düşünmeyin. Bundan daha farklı olan daha başka uygulamalar için de aynı şey geçerli arkadaşlar. O yüzden bu gibi uygulamalarla çift yoldan çift uygulama açma programını ben çoğu zaman kullanıyorum. Siz de kullanın bence. Kullanmasanız en azından telefonunuzu yükleyin, köşede dursun arkadaşlar. Para kazanma uygulamaları olmasa bile başka uygulamaları çift bir şekilde açabilirsiniz. Bu sayede başka türlü sıkıntılar yaşamazsınız arkadaşlar. Fakat çift açtığınız zaman banlanma riskiniz var mı? Bunun garantisini veremem. Uygulamadan yasaklanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gibi sıkıntılarla da karşılaşabilirsiniz. O zaman da sorumluluk tamamen size ait olur. Videoyu beğenip kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun altına da mutlaka bir yorum bırakın. İleri sarmadan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.